Merhaba arkadaşlar. Özellikle bu Covid on dokuz salgını sırasında beş G teknolojisi sık sık gündemimize geldi. beş G teknolojisinin aslında hastalığın sebebi ya da arttırıcısı olabildiği, olabileceği yönünde e, komplo teorileri sık sık sosyal medyada paylaşıldı. Aslında beş G karşıtlığı yeni değil. Bu ve benzeri iddialar son birkaç yıldır sık sık gündeme getiriliyor. beş G'nin aslında kansere neden olacağı, işte beynimizin yanmasına neden olabileceği, Alzheimer'a, otizme neden olduğu, aslında zihin kontrolünde kullanılacağı gibi çok sayıda iddia sosyal medyayı ve çeşitli internet sitelerini doldurdu. Türkiye'de de zaman zaman bunlar gündeme geldi. Hatta ne yazık ki son dönemlerde Avrupa'da İsveç'ten İtalya'ya, Belçika'dan Hollanda'ya, işte İngiltere, İskoçya, Güney Kıbrıs gibi ülkelerde beş G teknolojisinin kullanıldığı iddia edilen direkler yakıldı. Çok sayıda saldırı gerçekleşti. Ciddi bir beş G düşmanlığı var ve bu nitekim bazı siyasi partileri Avrupa'da özellikle beş G'ye karşı bir tutum sergilemelerine neden oldu. Peki gerçekten beş G'den korkmalı mıyız? Bu videoda kısaca buna değinmek istiyorum. Şimdi önce beş G ne demek? Özetle beş G beşinci nesil, o G Generation'dan geliyor. beşinci nesil telekomünikasyon iletişim teknolojisi demek. Şu anda halihazırda dördüncü nesil dört G teknolojisini kullanıyoruz. İşte dört buçuk G'ye geçildi. Bir sonraki aşama beşinci nesil teknolojiye geçmek. Bu da şu anda halihazırda kullandığımız bağlantı hızının on katına yüksel, on katı artması demek. Bu da özellikle beş buçuk G teknolojisi çıktığı zaman hızın on gigabyte saniye gibi süper bir hıza çıkması demek. Bu tabi sadece çok daha hızlı video izlemeden ötesinde teknolojik uygulamalara yardımcı olacak. Geleceğimiz çağda özellikle virtual reality, işte sanal gerçeklik ve benzeri e, ciddi bilgi transferi içeren teknolojiler gündelik hayatımızın parçası olacak. Çok daha fazla internete ihtiyaç duyacağız ve bu ihtiyacımızı karşılamak için e, böylesi bir üst, üst teknolojiye ihtiyacımız var. Nitekim işte sürücüsüz araçlar ve benzeri e, cihazlar da bu teknolojiden faydalanacak. Dolayısıyla beş G daha ileri, daha iyi bir teknoloji için atılması gereken bir altyapı adımı. Bu anlamda önemli bir adım. Türkiye'de bu teknolojiye geçecek inşallah. Hatta e, ilk ülkelerden biri olması planlanıyor. O yüzdendir ki bu bizim açımızdan da önemli bir soru. beş G'den korkmalı mıyız? Şimdi bu soruya cevap aramadan önce ufak bir not düşmek istiyorum. İnsanlık tarihi aslında teknoloji korkusuyla dolu, dolu. İnsanlar ne yazık ki bilinmeyenden korkarlar. Teknolojide hep kalabalık insanlar için, kalabalık toplumlar için bir e, bilinmeyen olmuştur ve ne zaman yeni bir teknoloji çıksa insanlar bundan korkmuşlardır. Bunun belki e, en komik örneklerinden biri işte geçtiğimiz yüzyılda ve belki iki yüz yıl diyebiliriz. Çünkü on dokuzuncu yüzyılda ilk zaten aydınlatma teknolojisi çıkıyor. Elektrikli olmasa da daha sonra elektrikli şehir aydınlatma teknolojisine dönülüyor. İnsanlar sokakları, caddeleri aydınlatmaya başlıyorlar. Aydınlatmanın, sokakları aydınlatmanın insanlığın sonunu getireceği yönünde çok sayıda yayın yapılıyor. Çok sayıda iddialar ortaya atılıyor. Neler neler yok ki elektriğin aslında havadan e, serbest kalıp insanları yakacağı, öldüreceği, gece ışığın olmasının insanları delirteceği, işte gece gündüz algısının kaybolacağı ve insanların çevreye saldırmaya başlayıp işte dükkanları yağmalayacağı, insanların birbirini öldüreceği, vampirlere dönüşeceğimizi bile iddia edenler olmuş. Yani çok ciddi, e, garip iddialarla bir sürü insan sokak aydın-, aydınlatmasına karşı çıkmışlar. Önce e, gaz lambalara, daha sonra da elektrikli olanlara. Elektrik, elektriğe zaten çok çok sayıda itiraz gelmiş. Elektriğin öldürücü bir teknoloji olduğu mahvetti. İşte hay-, hayvanlar üstünde deney yapıyorlar, gösteriyorlar. Bak hayvanları bu hale getiren teknoloji insanı, insana ne yapmaz, evimize sokmamamız lazım elektriği gibi. Çok ciddi elektrik ve sokak aydınlatması lehinde kampanyalar başlatılmış. Bugün tabii biz yaşadığımız çağda ancak bu iddialara gülebiliyoruz. Yani vampire dönüşmedik. Her tarafta ışık var. Ama benzeri iddiaları biz işte aşıyla ilgili, efendime söyleyeyim G D O ile ilgili veya şu anda gündemimiz olan beş G ile ilgili aslında getiriyoruz. Bu arada dini gerekçelerden de ilginç bir şekilde so- sokak aydınlanmasına karşı çıkılıyor. Aslında e, özellikle Hristiyanlar arasında ama Müslümanlar arasında da karşı çıkanlar var. Allah'ın yarattığı sisteme aykırılık olarak görüyorlar. İşte Allah'ın yaratılışını değiştirme olarak görüyorlar. Gece karanlık olmak için yaratılmıştır. Siz karanlığı aydınlatamazsınız diye karşı çıkıyorlar. Hatta bin sekiz yüz otuzlarda Vatikan'da sokak aydınlanmaları, aydınlatılması yasaklanıyor. Şimdi bunların tabii hiçbirinin günümüzde bir karşılığı yok. Bu iddialar terk edildi. Dini çevreler de ne yazık ki bir takım e, tutucu çevreler de e, zaman zaman yeni teknolojiye dini argümanlarla karşı çıkabiliyorlar. Birkaç nesil sonra ise bunlar unutuluyor. Özellikle gündelik hayatımızın parçası olduğu zaman ve biz buna bir nimet gözüyle bakmaya başlıyoruz. Ben, bence sokak aydınlatılması bizim güvenliğimiz, Efendime söyleyeyim, gece rahatlıkla sokakta yürüyebilmemiz ve bir sürü açıdan işte gece şu anda ben çekim yapabiliyorum buradaki ışık sayesinde. Bunlar büyük bir nimet gözüyle bakmak gerekiyor. Her neyse, sorumuza geri dönersek beş G'den korkmalı mıyız? Şimdi beş G'nin aslında kansere sebep olduğu inancı yaygın olarak cep telefonlarının kansere sebep olduğu inancıyla ilintili. Baz istasyonlarının kansere neden olduğu inancıyla ilintili. Peki bunlar gerçekten kansere neden oluyor mu? Niye kansere neden olsun? Elbette ki kilit kelime radyasyon. Evet, radyasyon kansere neden olur ama hangi radyasyon? Radyasyon en temelinde elektromanyetik dalgalara verdiğimiz isim. Elektromanyetik dalgalarında farklı frekans aralıkları var. Frekans küçüldükçe elektromanyetik e, dalganın enerjisi düşer, frekans arttıkça da büyür. Büyük frekanslı dalgalar dolayısıyla daha yüksek enerjilidir. Burada ilginç bir geçiş aralığı var. İyonize eden radyasyon ve iyonize etmeyen radyasyon diye ikiye ayrılıyor radyasyonlar. Bunlar gene frekansla ilişkili olan radyasyonlar. İyonize radyasyon U V ışıklar, ultraviyole ışık, X ışını ve gamma ışını dediğimiz radyasyon türlerini kapsar. Niye bunlara iyonize radyasyon diyoruz? Çünkü bunlar elektronu, atomu iyonize edebiliyor. Elektronu atomdan koparabiliyor. Bunun sonucu olarak bu radyasyon bizim hücrelerimizdeki D N A'ya zarar verebiliyor, D N A'yı değiştirebiliyor, çeşitli mutasyonlara ve kansere neden olabiliyor. Bu yüzdendir ki bu üç radyasyondan korunmamız gerekiyor. Gama radyasyonu ki bu nükleer santrallerden ve nükleer atıklardan yoğun olarak çıkan bir radyasyon. Ayrıca uzaydan gelebiliyor bu radyasyon. O yüzden çok fazla aslında uçak uçuşunda bulunmak gene bu radyasyona fazla maruz kalmaya neden olabiliyor. Tabi gama radyasyonu doğada da var. Çeşitli işte karbon on dört gibi bizim içimizde olan bir sürü radyoaktif elementler var. Hepimizin içinde var. Yediğimiz gıdalarla bize geliyor ve doğada var zaten. Dolayısıyla gama radyasyonuna zaten belli bir miktarda hepimiz maruz kalıyoruz. Diğer radyasyon X ışını, zaten biliyorsunuz röntgen ışınlarında bulunan, gene keza çok fazla röntgene girmek sağlıklı değil. E, dikkatli olmamız gerekiyor. Diğeri de bunlardan daha az tehlikelisi ultraviyole ışık, ama o da biliyorsunuz ki cilt kanserine neden olabiliyor. Cildin içine çok fazla derinlere girmediği için cilt hücrelerine tabii etki ediyor ve dolayısıyla cilt kanserlerine neden olabiliyor. Bu üç radyasyon dışındaki diğer radyasyonlar iyonize olmayan radyasyon, bunlar D N A'yı değiştiremiyor, elektronu koparamıyor. Dolayısıyla Bu radyasyonlardan korkmamıza gerek yok. Zaten ultraviyolenin bir altı görünebilir ışık. İlk bize zarar vermeyen e, radyasyon türü elektromanyetik dalga türü, en güçlü enerjili yani. Bizim gör, görebildiğimiz ışık. Şu anda benim yüzüme vuran ışık, sizin ekranda izlerken gördüğünüz ışık. Onun altında infrared radyasyon var. İnfrared zaten bütün canlıların, biz insanların dahil çevreye yaydığı bir radyasyon. Bunun da zaten zararsız olduğu belli. Bir ömür bu radyasyonla geçiriyoruz. Sevdiğimize sarıldığımız zaman onların radyasyonuna maruz kalıyoruz. Bu çok doğal, tabii bir şey. Bundan da herhangi bir zararımız yok. Bunun altında mikro e, dalgalar var. Mikro dalgaların altında da radyo dalgaları var. İşte bizim kullandığımız e, beş G teknolojisi aslında radyo dalgalarıyla mikrodalgalar arasında bir teknoloji. Milimetre civarında bir dalga boyuyla yayılıyor ve bu teknoloji dolayısıyla iyonize radyasyon değil, sizin kanser yapması mümkün değil o yüzden. Bu zaten Einstein'ın Nobel ödülüne e, layık görüldü. Fotoelektrik efekt e, ile ilgili bir şey. Aslında ta Einstein'ın keşfettiği bir yasa. İyonize etme gücü yok e, bu radyasyon, bu radyasyon türlerinin. Dolayısıyla bunların bilindik bir kanser yapma mekanizması yok. Nitekim böyle bir şeyi, sizi kanser yapacak bir teknolojiyi hangi şirket yapmak ister? O şirketin batması demek. Siz kanser olacaksanız bir anda toplumda ciddi bir kanser yaygınlığı söz konusu olur ve bu şirketler kısa süre içerisinde bu durum ortaya çıkınca bu şirketlerin batması, bu teknolojinin ortadan kalkması demek. İlla ki toplanacak bu teknoloji, bu şirketler batacak. Şu anda bilim dünyasında herkes arasında bir konsensus var. Bu radyasyonun, beş G teknolojisinin kanser yapmadığı veya yaptığı yönünde hiçbir verinin olmadığı şeklinde. Şöyle bir iddia var. İşte biz bu teknolojinin etkisini bilmiyoruz. Evet, delil yok radyasyonun, bu radyasyonun kanser yaptığı yönünde ama aleyhte de delil e, yok. Niye biz buna inanalım? Aslında bu teknoloji yeni bir teknoloji değil. E, radarlar e, beş G frekansında yayın yapıyorlar zaten. Hepimiz buna hayatımız boyunca maruz kalmışızdır. Yine kanser olduğumuza dair bunlardan bir işaret yok. Zaten telefonların da kanser yaptığıyla ilgili iddia çok doğru değil. Fareler üstünde çok uzun süreli deneyler yapılmış durumda ve bu da bizim e, bu farelerde bir kanser ortaya çıktığıyla ilgili ciddi bir veri elimizde yok. Nitekim bin dokuz yüz doksanlara kadar insanlar cep telefonu kullanmıyordu. bin dokuz yüz doksanlarda bir patlama yaşandı. Şu anda aktif olarak neredeyse herkes cep telefonu kullanıyor. Milyarlarca insanın cep telefonu kullandığını görüyoruz ve sürekli kullanıyoruz. Hayatımızın her yerinde. Ben mesela yatağa yattığım zaman yatağımın yanında oluyor her zaman telefon.
on beş yıldır falan cep telefonuyla yakın bir şekilde yaşıyorum. Çok böyle yaşayan insan var. Hadi ben kurtuldum diyelim. Çok böyle yaşayan insan var. İstatistiki olarak belirgin bir şekilde cep telefonu kullanımından sonra kanserde patlama olması gerekirdi, eğer ki telefonlar kanser yapıyorsa. Ama böyle bir gözlemimiz söz konusu değil. Peki beynimizi yakabilir mi beş G? Eritebilir mi? İşte burada da genelde mikro dalgayla şey arasında dedim ya, radyo dalgalar arasında mikrodalgaya yakın. Mikrodalga fırından işte hemen diyorlar ki bak mikrodalga nasıl ısıtıyor su olan şeye, bizim vücudumuzda da su var. Bizi ısıtıp yakamaz mı beş G radyasyon? Şimdi e, dikkat edelim. Mikrodalga fırınlar alın bakın ne kadarlık bir gücü var. beş yüz ila bin watt arasında genelde onların yaydığı enerji ve bu enerji kapalı bir alanda bu radyasyon tutuluyor. Orada olan şey de su moleküllerine çarpıyor. Su moleküllerini titreşimini arttırıp ısıtıyor. Cep telefonları ise birkaç wattlık bir enerji yayıyorlar ve bu ara ara yayılıp duruyor. Yani böyle sürekli bir yayılım da söz konusu değil. Dolayısıyla siz cep telefonunu kullanarak beyninizi yakmanız mümkün değil. Zaten böyle bir şey olsaydı radyo dalgalarını veya işte bu e, mikrodalgaları kullanarak biz aslında insanları öldürebilir miyiz, canlıları öldürebilir miyiz diye askeri teknolojiler bu konuda çok araştırma yap- yapıyorlar. Özellikle Japonlar ikinci Dünya Savaşı'nda bunu kullanabilir miyiz diye çok ciddi araştırmalar yapıyorlar. Kullanamıyorlar. Dediğim gibi yani iyi bir öldürme teknolojisi ise beş G, beyin yakabiliyorsa bunu zaten askeri güçler kullanacaklardır. Bu konuda araştırmalar da geçmişte yapılmış. Tabii hiçbir sonuç ortaya çıkmamış. Peki beyin kontrolü olabilir mi? Gene bununla ilgili ortada hiçbir veri yok. Beynin nasıl kontrol edebileceği ile ilgili bu teknolojinin ortada hiçbir şey yok. Öyle bir duruma işaret eden bir veri yok. Sadece ve sadece bu da bir komplo teorisi. Özetleyecek olursak beş G teknolojisinden korkmanıza bir gerek yok. Bilim dünyasında bunların zararlı olmadığıyla ilgili bir kanaat söz konusu. Evet, Batı'da insanlar itiraz ediyor, bazı politikacılar itiraz ediyor. Bu olsa olsa sadece bu insanların bilim okuryazarlığının zayıf olduğuna işaret eder. beş G teknolojisiyle ilgili elimizde hiçbir olumsuz veri şimdilik yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.